Hukuk çerçevesi içerisinde bazı şeylerin çözülmesi gerektiğine inanıyorum. Ekstra bir imtiyaz istemiyorum. Sadece kanunda belirtilen hakların bize de uygulanmasını ümit ediyorum. Mesela sosyal medyadan, haberlerden izlemişsinizdir. Yani bir bayan cezaevine girmemek için 11-12 tane doğum gerçekleştirmişti. Adi suçlardan. Her defasında cezaevine girip bir suç işleyip cezaevine girmemek için yeni bir doğum. Yani bu normal insanlara, toplumdaki diğer kişilere hak tanınırken bizim dosyamız kesinleşmemiş, Yargıtay'da yer alıyor. Bunun hukuken çözülmesini ümit ediyorum, talep ediyorum. Siz değerli büyüklerimize de, aktivistlere de, gazetecilere de, vicdanlı olan diğer kişilere de sesleniyorum. Yani mümkün mertebe bir tane mesajdan ne olur denilmesin lütfen. Sesimiz duyurulsun. Hukuken gerçekleşmiyorsa hani biraz toplum nezdinde vicdanları zorlayarak bu işin çözülmesine yönelik adım atılmasını talep ediyorum.
Peki.
Sizin nezdinizde dediğim gibi herkesten istirham ediyorum. Bir mesajdan ne olur demesinler.